Bolu'da ilk düdük çaldı ve karşılaşmaya Boluspor başladı. Geriye döndü Timuçin. Ortası penaltı noktasına doğru. Orada kaleci Soner Şahin var. Şimdi pas Jansen'e. Jansen kontrol etti Hernandez. Sağ kanatta Andaç Güleryüz. Andaç. Andaç ceza sahasına sokuldu. Andaç son çizgiye doğru iniyor. Yaptı ortasını. Top yan filelerde out. Emre. Bir kez daha Umut. Emre'ye doğru. Emre son çizgiden ortaladı. Tevfik vuruyor ve kaleci Haydar Yılmaz topa sahip oluyor. 12. dakikada Boluspor gole yaklaşıyor. O bölgede Ayite var. Top sağ kanada açıldı. Ayite. Ayite rakibinden sıyrıldı. Orta şansı. Penaltı noktasına vuruş dışarıya gidiyor. Barış Örücü. İki pozisyon, iki kalede. Barış. Tayfur sol kanatta. Tayfur. İçeriye kat etti. Tayfur şut şansı vuruyor kaleci Soner Şahin. Tevfik indiriyor. Savunma karşılama çabasında. Anko Jansen. Onun pası seken top ve şimdi uzaklaştırıldı. Ayite ileride kontrol edebilecek mi? Ayite şimdi kontrol etti. Pasını da verdi. Barış hareketli. Barış vuruyor, kaleci Soner Şahin topa sahip oluyor. 26. dakikadan çıkmak üzereyken Alanyaspor gole çok yaklaşıyor. Barış Örücü sağ kanadı gördü. Caner. Caner ortaladı. Kafa vuruşu kaleci Soner Şahin. Çok önemli bir gol fırsatı. Soner başarılı ve kafa vuruşunu yapan Sinan Özkan da Soner'i kutluyor. Şimdi orta bir kez daha Ayite dokundu ve Soner Şahin. Jansen, onun pası Hernandez. Ceza sahası içinde Tevfik var. Oyun devam ediyor. Penaltı beklentisi var. Oyun devam ediyor. Şimdi orta ceza sahasına doğru kafa vuruşu ve top dışarıya gidiyor. Alanyaspor gole bir kez daha çok yaklaştı. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Emrecan uzaklaştıramadı. Deniz Vural sol kanada oynuyor. Tayfur Bingöl orada. Tayfur önünde Adem. Tayfur çekti. Tayfur vurdu. Top kaleci Soner'den dışarıya gidiyor. Korner. Alanyaspor Tayfur'la etkili oluyor. İlk yarı sona eriyor. İlk yarı golsüz eşitlikle sona eriyor. Ramazan Jansen'e doğru. Jansen indirdi. Ricketts kale sahasında, kaleci Haydar Yılmaz. Sol kanattan Alanyaspor etkili geliyor. Orta şansı şimdi. Ceza sahası içi. Orta yerden ve dokunamıyor Deniz. Hücum devam edecek. Bir kez daha Deniz kafayı vuruyor. Top dışarıya gidiyor.
Adem top tim içinde kaldı. Şimdi onun pası. Bir boşluk var Boluspor savunmasında. Ayite solunda, şimdi pas. Ceza sahası gol pozisyonu. Vuruş ve gol! Alanyaspor golü buluyor. Tayfur golü atıyor. Alanyaspor Boluspor karşısında 1-0 önde. Dakika 62. 7 maçta 2 golü vardı Tayfur'un. Geçen haftada Samsunspor karşısında takımının son dakikada golünü atmıştı. Bu maçta da Ayite'nin pasında kaleci Soner'i çalımlıyor ve topu ağlara gönderiyor. Pas hatalı. Ayite topla buluştu. Ayite karşı karşıya. Ayite vuruyor, kaleci Soner kurtarıyor. Tayfur var. Deniz. Pası Ayite'ye. Tekrar Deniz. Ayite. Onun pası Deniz. Deniz kale sahasına yaklaşıyor. Deniz Soner mücadelesi ve Soner'e yapılan hareket faul. Sol kanatta Ayite topla buluşuyor. 4 oyuncuyla atağa çıktı Alanyaspor. Ayite ceza sahasında. Ayite vurdu yerden, kaleci Soner Şahin. Şimdi Perovic. Perovic şut şansı. Perovic vuruyor ve top dışarıya gidiyor. Şimdi ceza sahası. Tevfik vurdu, kaleci Haydar. Ayite, Ayite ceza sahasında. Ayite, Ayite, Ayite şut şansı. Ayite vurdu, top direkten döndü. İkinci pozisyon. Bir müdahale daha, top dışarıya gidiyor. Perovic orada. Ayite kontrol etti. Onun pası. Şimdi Gökay. Gökay ceza sahasında. Vuruş ve gol! Alanyaspor farkı 2'ye çıkartıyor. Ve maç da bu golle bitiyor. Gökay gol attı. Oyuna sonradan girmişti. Alanyaspor Bolu'da mücadeleyi 2-0 kazandı. Gökay'ın son saniyede attığı golle Alanyaspor ligdeki ilk deplasman galibiyetine ulaştı. İşte Gökay'ın golü. Burada ceza sahasına girdi. Vuruşunu yaptı ve golü attı. Bir de bu açıdan izliyoruz. Gökay Revul Alanyaspor Boluspor'u 2-0 mağlup etti.